Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir vakamız var. Lada Vega bir beş sekiz valf. E, müşterimiz geldi. Yeni debriyaj yaptırmış. Hiç daha debriyaj ayırmıyor. Yeni debriyajda muhtemelen balata çaktırmış adam anlattığına göre ama ne yaptığını tam bilmiyoruz. O da bilmiyormuş. Tamirciye bırakmış. Şimdi arkadaşlar arabayı çalıştırdık. Debriyaj ayağımızın altında var ama görüyorsunuz. Geri de görüyorsunuz. Şimdi bunun debriyajını indireceğiz. Ee, meslektaş arkadaşlarımız ne yapmış göreceğiz. Eski balatayı sıyırmış. İçinde duruyor. Şimdi bu araba tamirciden geldi bize. Müşterimiz ne yaptırmış? Bir defa sökelim de görelim bakalım ne yaptırmış. Ee, meslektaşımız balata çaktırmış. Baskı yanık. Volant da yanık. Ee, gördüğünüz sökmeden önce akıyordu, ayırmıyordu debriyaj. Şimdi biz buna yeni bir tane debriyaj seti takacağız. Baskı, balata, rulmanıyla beraber. Şimdi bunu bir tornaya götüreceğiz. Tornasını yaptırıp debriyajını ayarlatacağız. Ondan sonra toplayacağız. Araç akış körükleri bile değişmemiş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yırtık akış körükleri. Onları değiştireceğiz. Toplayacağız. İşte debriyaj, volant tornası.
Riski çok artıyor kortizol yüksekliğinde ya da korkuda.
Arkadaşlar, gördüğünüz çakma balata, aradaki fark, yanık baskı, yeni baskı ve volantın tornavası. Tornasını da yaptırdım gördünüz. Toplamaya devam. İndirdik liften arabayı arkadaşlar. Debriyaj değişti. Geri vites. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tur atalım bakalım. Kilometremize çalışıyor. Vitesler şıkır şıkır. Bu işi düzgün yaptıktan sonra oluyor arkadaşlar. Yazık günah, iki defa işçilik yaptırdı adam. Çakmışlar balatayı araya ve toplamışlar. Ne ayar yapılmış ne bir şey. Bu da bitti. Teslim edeceğiz şimdi arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.